Selamünaleyküm arkadaşlar. Maharetli Kadın Nasıl Yapılır Atölyesi'ne hoş geldiniz. Daha önce sizlerle beraber pirinç modeli öğrenmiştik. Bu pirinç modelini ben sonlandırmak istedim ama e, bunu sizlerle beraber yapmak istedim arkadaşlar. E, bugün, ama bunu ben iki türde yapıyorum. Bu videomda ilkini göstereceğim size. Örgü sonlandırma. Tığla örgü sonlandırma nasıl yapılır? Tığla örgü sonlandırmayı ben bir elimde örgüm, şişte örgüm, bir elimde tığım olarak başlıyorum. İlk ilmeğimi tığıma alıyorum. Şişteki diğer ilmeğimin ortasından giriyorum ve ikisini içinden çıkartıyorum. Tek ilmek kalıyor. Yine aynı şekilde şişteki ilmeğime girdim. İkisinin içinden çıkardım. Şişteki ilmeğime girdiğimde tığımda iki ilmek oluyor. Bir ilmek aldığımda ikisinin içinden geçirdiğimde tek ilmeğe düşüyor. Tığımın iç, içinden geçiriyorum, tek ilmek. Şişimin içindeki ilmekten giriyorum, bir ilmek çıkartıyorum ve ikisi ilmeğin içinden geçiriyorum. Tığımın iç, tığımla şişimin içine girdi, ilmeğe giriyorum. Tek seferde çekiyorum. İlmeğin içine giriyorum. İlmek alıyorum. Tek seferde çekiyorum. Şişteki ilmeğe giriyorum. Tığımda iki ilmek oluyor ve tek seferde çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Artık hızlanabiliriz. Arkadaşlar beğen, izledikten sonra beğen butonuna tıklamayı unutmayalım lütfen. Görüşleriniz ve destekleriniz bizim için önemli. Tığla bitirme tekniğim bu şekilde arkadaşlar. Bakın, örgüm bitti. Artık ipimi kopartabilirim. Örgü bittikten sonra bu şekilde sonlandırabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.